Evet, herkese merhaba arkadaşlar. TMS Game hepiniz hoş geldiniz. Evet abi, teknik direktör modunda klasman kasma peşindeyiz. Galibiyet, gol, sıfır, her şey sıfır. Şimdi taktiği de göstereyim size. Ben taktiği ChatGPT'ye mi yaptırdıydım? Ona yaptırdıydım en son herhalde. Dur, özelde kalsın bu. Kendimiz yapmıştık. O yüzden taktiği de sizlerle paylaşırım. Hemen yapıştıralım. Evet, güzel, güzel. Üstünlüğümüz var. Uzun zaman oldu teknik direktör oynamalı. Şimdi hata baktığımızda yüz dörte doksan, yüz beşe iyi yani. Evet, Ebo Y K arkadaşımızla kadrolarını göremedim ben. Marquez'den güzel pas. Aç ortanı da, o nasıl orta bu? Aldık. Çıkarırız oradan, bir olmadı. Abicim yine drop var herhalde yayında. Ben bu yayını yenileyim. Şu maçtan sonra yayını yenileyim. Evet abi, yayını yeniledik geldik. Umarım bu sefer şey olmaz. Donma olmaz. Ver abi Busquets. Yukarıya oynasan oğlum, adam bomboş. Aslında güzel pas attı ha. Geçmez o. O pas geçseydi zaten. Şimdi daha mı acaba? Donma var mı yine? İyi akşamlar dostum. Şu an donma yok değil mi oyun yayında? Abi o sıkıntı ya. Donma ister istemez oluyor. Evet, ikinci abi gol atamadık ilk yarıda. Girer mi araya, girdi.
Allah sözünü. Şimdi.
Yürü.
Samet'in ayağı sakat, kendi gidemez değil mi? Babam bu Şahin oldu. Tost yaptırma.
Samet'e anlat.
Elin ayağı sakat.
Yine adam oraya ya bekleyeceğiz Samet saçını kestirip
Aldık abi, çık.
Bir de aynen.
banyo yapacak. Sonra cana böyle böyle şahin aşağı aşağı yoracak Samet onu. Ben Samet saçını kestirip banyo olacak, hemen berberhaneye kestirip o kafamı şöyle gideceğiz, sonra bir saat sonra hani akşama doğru da bayağı bir acıkmaya acıkmaya gece gideceğiz, oraya gideceğiz, anladın değil mi?
Zaten biz bulutlarız değil mi?
Ne? Bu işte bu kalan ayarlayalım bunu.
Tut la onu, tutamadı.
Anlaşıldı? Tamam mı? Okey. Bu kadar sonra yiyeceğiz işte.
Oğlum hadi gol atamayacağız la, altmış olmuş dakika.
Bilmiyor musun sen onu?
Hmm. E, şu an yani hiç mi imkan yok?
Şu an imkansız.
Bakkal.
Bu alacağız, ayarlayacağız işte. Anladınız?
Ee, karnım açtı lan.
Çay şeker atıyor mu?
Diyor.
E neyle karıştıracağım onu?
Hı hı hı. Karıştır benim de.
Kattım başta.
İyi karıştır karıştır. Hadi la bir kontraya. Alır mıyız? Alamadık. Donma sürekli oluyor ya, onu çözemedim vallahi dostum. Çünkü yani çözemedim. Mantıkta bulamadım da. dört yüz seksene kadar indirdim yayın kalitesini, hala donma oluyor. Ya kullandığımız programdan kaynaklı. İyi, güzel. Hadi kontraya çıkak da ne oha maç bitti ki. Biz gol atana kadar bir de o kadar şey daha. Aramızda fark vardı. Neyse abi ikinci maça bakacağız. Yapacak bir şey yok. İlk maç beraberlikle bitti. Oo. Güzel güzel. Bunu yenmemiz lazım. Aramızda dağlar var. Baktığımızda. Kadrolar iyi.
Profili var göreceksin kendisi yani. Hı.
Aha Puskas'la geliyoruz. Atacak gibiyiz.
Ne?
Rijkaard attı lan. Kaçırdık golü. Puskas atacak gibiydik de Rijkaard attı.
Adamlar ne diyorsa ama yan yana sistemleri var. Yani sizin hayalin gibi sistem. Hani
Göremedim ha. Nasıl attı onu?
göreyim mi?
Güzel. doksan asmış. Hani
Kapattım öyle göstereyim. Yan yana bilgisayar işte. Kapattım öyle.
güzel. İlk golümüzü attık hayırlısıyla. Haydi oğlum. Haydi oğlum maneciğim. Tutamadı lan. Yap orada bak. Ah be. Yapsa baskıyı belki alırdı.